İleri yaşlarda omurgada en fazla gördüğümüz sorunlardan biri omur kırıklarıdır. İşte size omur kırıklarından korunmak için 3 altın kural. 1. Omur kırıklarına sebep olan klinik bulguları iyi tanımak. İleri yaşta isek veya yanımızda yaşlanan bir aile bireyimiz varsa boy kısalması veya kamburlaşma gibi kemik erimesine ve omur kırığına sebep olabilecek sorunları iyi tanımalı ve hemen doktorla görüşmeliyiz. 2. Travmalardan korunmak. Daha genç yaşlarda trafik kazası ya da yüksekten düşme gibi durumlarda omur kırıkları olabilir. Ancak ileri yaşlarda bu kadar yüksek enerjili travmalar olmadan basit düşmelerle de omurga kırıkları görülebilir. Özellikle evde halıya takılma, banyoda düşme veya sokakta kaldırımdan düşme gibi çok basit travmalarla bile yaşlılarda omurga kırıkları görünebilir. Bu sebeple evde yaşlıların düşmesine sebep olabilecek halı, basamak, kaygan zeminlerin kontrol altına alınması, dışarıda da walker, baston değneği ya da insan desteği gibi desteklerle yürüyüşlerine yardımcı olunması gerekir. 3. Kemik erimesi tedavisi. Özellikle menopoz sonrası kadınlarında kemik dansitometrisinin yapılması çok önemlidir. Kemik erimesi tedavisinin zamanında kalsiyum, D vitamini veya daha ileri destek ilaçlarıyla gerçekleştirilmesi büyük önem arz eder. Dolayısıyla bu üç kurala dikkat ettiğimiz zaman yaşlıların yanımızda mutluca yaşamalarını sağlarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.